Tevekkül. İbrahim Suresi 12. ayeti celilenin meali. Estağfirullah. Üstelik bize yollarımızı göstermiş olduğu halde ne diye biz Allah'a dayanıp güvenmeyelim? Sizin bize verdiğiniz eziyete elbette göğüs gereceğiz. Tevekkül edenler yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. Sadakallahül azim. Allah en doğruyu söylemiştir. Müminlerin en bariz vasıfları Rabbimize tam olarak güvenmeleri ve tevekkül etmeleridir. Bir işi yapacağımız zaman elimizden gelenin en iyisini yapmak için gayret etmek, sonrasında da netice konusunda tam bir teslimiyet içerisinde olmaktır. Mümin Rabbine güven içindedir. Rabbimin kuvvet ve kudretini bildiği için hadiselere karşı sükunet ve suhulet ile yaklaşır ve kalbinin sekinet bulması için de sürekli dua halindedir. Beşer zulmeder, kader adalet eder. Kendisine şah damarından daha yakın olan Rabbine niyazda bulunur. Her daim yardımını ve muhafazasını ister. Hayırla meşgul olur. Hayır dua almak ve gönüllerde yer edinebilmek için gayret eder. Ahirete iman eder, hesap gününe iman eder, zerre miktarı iyilik ve kötülüğün hesabının sorulacağına iman eder. Sürekli iyilik yapabilmek ve iyiliklerin tam öncüsü olabilmek için sahibi olan Rabbimize dua eder. Günümüz dünyasında mahkemeler var. Beşer mahkeme edilince tedirgin olunabiliyor. Olabiliyor. Lakin mahkeme-i kübrada hesap günü olduğunu bilen bir mümin tir tir titrer. Hele ki kul hakkına girdiyse Rabbim bu hakka karışmayacağını, mazlumun hakkını zalimden alacağını bildiriyor. Yani kulun kulu olan hakkında dikkat, organize kötüler, hesap günü yaklaşıyor. Şımarıkça yapılan hallerin elbet bir hesabı var.